Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun 3D oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Ben de sizler beraber oynayacağım bu oyunu. Test etmedim de yani. Bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu. Sadece oynamadım demeyeyim de çok eskiden oynadım yani. Bayağı oldu. Hatırlamıyorum şu an nasıl oynandığını falan hiçbir şey. Nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. <laughs> Oyun neden bu kadar yavaş açılıyor ya? Evet, hızlı açıl. <laughs> Bir şey konuşacak bir şey de bulamıyorum. Heh. Açıldı. Welcome to World of Pixel Gun 3D. Ha, bu herhalde savaşmalı bir oyunda hatırladığıma göre. Petler falan var. Ha, öyle bir oyun herhalde. Değişik bir şarkısı var. Diye bir şarkısı var. Umarım telif gelmez. Hadi ya. Sıkıldım ya. İnternet bu kadar kötü olamaz ki. 79'da kaldı ya. Ben bekliyorum. Bir saat sonra. <laughs> Açılmıyor ya. Açıl artık, açıl. Ha, herhalde açılıyor. Yes, hala açılmadı ama. Aferin. Aha, zombi. Aha, zombi. Aa, nasıl vuracağım zombi? Ha, daha ha, bu benim. Ha, üstüne basıp ismimi değiştirebiliyorum. İsmim Freedom Fixer'mış. Şimdi değiştiriyorum. İsmimi tabii ki de en sevdiğim bir YouTuber yapacağım. XO Alperen. Çok sevdiğim bir YouTuber'dır.
Siz de XO Alperen yazıp onun kanalını bulup abone olabilirsiniz. To Battle. Random Map. Oyunu hiç öğretmediler. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. He, altta yazıyor ki extra points for assisting. Aha, elimde bir tane silah var. Allah! Silahla onlara vuruyoruz. Herhalde öldürüyor bizi. Ben proyumdur bu oyunda bak. Çok hatırlamıyor da olsam yine de hatırlıyorum. Buna tek atıyorum. Of, adam tek attı. Of. Of, öldürdüm. Bunlar pro ya. Öldüremedim gitti. Go battle. Sıçamıyorsam otur bir tas. Aha, Allah! Çok güzel öldüm. Öl lan burada. Öl lan. Yakmaya geldim la sizi. Yakın, yanın. Yanın, yandı bunlar. Ya ne oluyor ya? Yan lan yan. Oğlum ölmüyor bunlar. Yanmıyor, sizin ölmeniz gerekiyor. Ama bunlar ölmüyor. Of, tek attım. Ben oh yeah. Oh, öldüm. Allah, ne oluyor? Ne yapıyor? Vuruyorlar. Lan lan manyak, her yerden vuruyor. Ne oluyor? Ay, ölmek üzereyim. Aa, Yaktım onu ya. Ya. Buraya aldık, aldık. Aldık hepsini. Alamadık hepsini. Gel lan buraya. Aha, az canım kaldı. Low health yazıyor. Low health, low health, low health. Money canım kaldı. Fal diyor bana. Hadi azıcık. Oo! Onları yakabildim. Güzel, onları yakabildim. Aa! Çok fena değişik şeyler oluyor. Kaç. Fena yaktım ha. Oh, öldürdü beni arkadan. Pislik beni öldürdü. Ben yakacağım. Ya! Oh yeah, kazandık. Victory. Victory. 3 coins 15'te XP verdi. XP, XP, XP. Bu battle mı? Ha, hangisini yapsak acaba? Quit. Quit'e bastık. Çıkalım bir bakalım. Teme takalım. Ya direkt oyuna başlattırdı bizi. Yani ben hiçbir şeye bakamadım. Birazcık bakayım, öğreneyim ya. Hatırlayayım. Ha bunda PUBG gibi bir tane mod da var.
Scandal of the love I saved. We were always a losing game.
Bu ne ya? Ya reklam vermeyin lütfen ya.
Small town boy and a big arcade. I got addicted to a losing game.
Reklam vermeyin ya. Ha, ona basayım da sen beni reklama gönder. Bay bay. Siyah ekran, siyah ekran. <laughs> Hep siyah ekran. 8 dakika olmuş, şuraya bırakalım. Bam bim bom bim bom bim bom. 8 dakika olmuş. Lobiye gidelim de. Aha, burada armory diye bir şey var. Ona basalım bakalım neler çıkacak önümüzde. Wow. Güzel, tamam. Değişik güzel şeyler çıktı. Bir tane combat rifle'ım varmış. Bir tane machine gun varmış. Bir de shotgun varmış. Shotgunlarım alayım sizi. He, ben bunu bir güçlendirebilir miyim acaba? Yapamam sanırım. Bunu hep yükleyeyim. Bunda ne yapabilirim? Bunda da bir şey yapamam. Bunda da kürek mi olsun? 5 85 85 5 89 65. Ya ben de bunu seçerim ya.
Abi de upgrade diyeyim. O bir de güçlendirdim, mis mis. Bunlar zaten hiçbir şey yapamam. Bunlar da bir şey yapamayız. Bunda zaten hiçbir şey yapamayız. Belki Weaver... Aa. Hiç kafalık yok, kafalığım yokmuş benim hiç. Ühü, ühü, ühü. Maske. Aha 1 dolar bile oldu. 1 dolarlık ama 1 dolarım bile yok. Medical mask. 1 dolarım, 1 dolarım bile yok be. Slenderman mi olsam? Slenderman mami. Hangisi bana yakışır biliyor musun? Slenderman. Slenderman abimiz. Çok yakışır. Yakışır. Botla bot. Bot 30 30 30. <laughs> Şimdi şuraya geçelim. Burada neler varmış? Ha, bunları da alamam. Hiç param yok. Hiçbir şey alamam. Ücretsiz bir şey alabilirim ancak şu an. Bunları da alamam. Bakmış olduk. Güzel. Ha, şurada task book diye bir şey var. Ha, burada görevler var. Şuradan 10 gem verdi. 10 gems. Güzel, 10 gem de güzel. Onu ne yapalım? 10 gem verdi ya. Ne yapalım ki? Store'a bastık. Ha, burada coinsler, gemler var. İki tane şey var. Sanırım başka bir şey yok ya. Oyunumuza başlayalım. Devam edelim. Şimdi bekle. <clears throat> Ben kendimi seçebiliyorum yerim. Şimdi senin capture diye. He. Hayır ya. Deathmatch'a girebiliyoruz. Ya of ya. Başka hiçbir şeye giremiyoruz. Ha, Deathmatch'a girebiliyoruz. Daha yeni mi giriyoruz Deathmatch'a? Squad. Squad ne? Random map'e bastık. Klasik pool gelmesin. Nükleer ciddi gelsin. Nükleer bomba gelsin. Nükleer. Nükleer bomba. Hoppa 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 hoppa. Allah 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 Allah. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Arkadan sağdan soldan her yerden vuruyorlar. Ne oluyor, ne oluyor? Oo. Öldürdüm ama öldürüldüm. Call of Duty videosu da gelecek arkadaşlar. Call of Duty videosu çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Aa. Oy kafadan.
Delirdiniz, delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz oğlum. Yakarsam ne yapabilirsin ki yani? Kimsin oğlum sen? Sen de yanmam. Sen de öl lan. Hepiniz ölün lan. Lan kimsin lan sen? Vururum lan kafana. Oğlum adam vuruyor pislik ya. Adam sandım. Ölmedin bir hala ya. Ha, bunun hiç mermisi kalmadı.
Victory, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, bence güzel bir video oldu ya. Zaten bakalım ne kadar olmuş. 15 dakika olmuş yani, yeter bence 15 dakika. Aha! Bekle, yeni şeyler var. Battle Pass, Battle Royale, Campaign, Sandbox, Arena. Güzel. Great demek güzel demek. İngilizce'den de öğrettiriyorum. Ben niye bir konuşamıyorum? İngilizce'de öğretiyorum. Heh. Oldu. Arkadaşlar, size göstereyim verdiklerini. Şimdi geriye git. Heh. Armor'dan bir şey vermişti sanırım. Ben birden daha demin bir şey görmüştüm. Vermemiş. Ne yapalım, vermemiş. <laughs> Ya vermemiş. Oradan bir şey vermemiş. Yeni bir bunu vermiş. Bu ne bilmiyorum. Tow Butter falan yazıyor. Onu sonra oynarız. Bundan bir bölüm daha çekeceğim yarın. Aa, Battle Royale. Ha, işte bu. İşte bu. Ben tam bunu istiyordum işte. En sevdiğim bu. İşte mis gibi. Bunlar yarın oynayacağız. Yarın oynayacağız bunda. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Aa, burada bir tane sandık varmış Fidiye. Hemen açalım. Evet. Oh yeah. Hayvanım da var artık. Benim de hayvanım var. Yes. Parrotumuz oldu. Aa, burada taslıktan bir şeyler vermiştim. Tamam, 5 kuruş verdi. Çok bir şey vermişler. Güzel arkadaşlar. Güzeldi. 59 dakika sonra Egg Delivery ücretsiz o şey yine gelecek. Onu ben açarım. O bir peti de size gösteririm çıktığında yarın. Bu videoluktan bu kadar. Herkese görüşürüz. Bye bye. <laughs> Sonunda güzel bye bye. Görüşürüz.